Herkese merhaba. Hakmar Express T V YouTube kanalına hoş geldiniz. Ben Tatlıcı Anne Kıymet Özcan. Bu hafta incir tatlısı yapacağız. Çok lezzetli, çok da kolay bir tarif. Buyurun hemen yapımına geçelim. Tatlımız için yirmi iki adet incir kullanacağız. İncirlerimizin sap kısımlarını ayıkladıktan sonra üzerine kaynar su koyacağız ve yarım saat kırk dakika yumuşayana kadar bekleteceğiz. Suyun içinden çıkarıp süzdüğümüz incirlerimizin orta kısmına hafifçe bastırıp her bir incirin içine yarım ceviz yerleştirip tenceremize koyacağız. Diğer incirler için de aynı işlemi uyguladıktan sonra sırada su ve şeker ilavesi var. Eğer incirleriniz çok tatlı ise ya da şeker kullanmak istemiyorsanız eklemeyebilirsiniz. Tüm incirlerimize cevizi ekledikten sonra üç dört yemek kaşığı şeker ve bir buçuk su bardağı su ekliyoruz. Ocağımıza aldıktan sonra kaynayana kadar orta ateşte kaynamaya başladıktan sonra ocağımızı kısıyoruz ve yirmi yirmi beş dakika incirlerimiz güzelce yumuşayana kadar pişiriyoruz. Tencere içerisinde soğumaya bıraktığımız incir tatlılarımızı soğuduktan sonra servis tabağına alıyoruz ve isteğe göre kaymak ya da dondurma ile servise sunuyoruz. Gerçekten çok ama çok lezzetli, oldukça da pratik tariflerden bir tanesidir. Mutlaka denemenizi isterim. Tatlılarımda kullandığım tüm malzemeleri sizler de Hakmar Express mağazalarımızdan çok uygun fiyatlara alabilir, evinizde harika bir incir tatlısı hazırlayabilirsiniz. Videomuzu izledikten sonra beğenmeyi ve eğer abone değilseniz kanalımıza abone olmayı unutmazsanız çok seviniriz. Afiyetler olsun, hoşça kalın.